Merhaba gençler. Bugün örfi hukuktan bahsedeceğiz. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler dersinde ve onuncu sınıf Osmanlı Tarihi dersinde ya da Tarih iki dersinde karşılaşacağınız bir kavram örfi hukuk. Örf, adet, gelenek herhalde bir çağrışım yapmıştır sizlere. Evet, örfi hukuk Türk adet, gelenek ve göreneklerine dayanır. Bu Orta Asya'dan günümüze kadar taşıdığımız örf, adet ve geleneklerdir. Hatırlarsanız İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde devlet adet, gelenek ve göreneklere göre düzenleniyordu. Buna biz töre diyorduk. Töre, devlet işlerinin yürütülmesinde kullanılan hukuk kurallarıydı ve Kaan tarafından belirleniyordu. Töre kalıcıydı, kolay kolay değiştirilemezdi. Töreler o günkü hayat koşullarına, devletin imkanlarına ve akıl mantık ilkelerine uygun bir şekilde yapılmaktaydı. Yani akıl mantık derken aslında bugünkü hukuk kurallarını da bize çağrıştırıyor diyebiliriz. İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra Türk İslam devletlerinde özellikle Selçuklular ve Osmanlılar'da şer'i hukuk kuralları da yürürlüğe girdi. Ancak töre şer'i hukuka kesinlikle ters düşmeyecekti. Şer'i hukukla ilgili daha sonra da bir video çekmeyi düşünüyorum. Evet, padişahlar tarafından töreye ve şer'i kurallara uygun olarak kanunnameler hazırlanırdı. Bu kanunnamelerin en önemlileri Fatih Sultan Mehmet tarafından hazırlanan Fatih Kanunnamesi ve Kanuni Sultan Süleyman'ın Kanuni adını almasını da sağlayan Kanuni e, Kanunnamesidir. Evet, e, bu kanunnamelerle hem örfi hukuk hem de şer'i hukuk korumaya alınmıştır. Devlet bu kurallara göre yönetilmiştir. Özellikle askeri işlerde, idari işlerde, siyasi meselelerde töreye yani örfi hukuka göre sorunlar çözülmeye çalışılmıştır. Örnek vermek gerekirse vatan hainliği, vergi kaçırma, rüşvet, iltimas, adam kayırma bunlar töreye göre, örfi hukuka göre çözümlenmiş meselelerin başlıcalarıdır. Örfi hukuka bakan özel mahkemeler vardı. Bu mahkemeler padişaha bağlıydı. Ancak Emir-i Dad adlı bakan tarafından yürütülüyordu. Kadılar ise şer'i hukuka göre karar veren mahkemeleri yürütüyorlardı. Evlenme, boşanma, miras gibi işler şer'i hukuka göre yürütülüyordu. Evet çocuklar, bugünkü kelimemiz bu kadar. Bir dahaki sefere şer'i hukuku da ayrıntılarıyla açıklamaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.